Gençler, nasıl buldunuz bizim bu yaylaları?
Vallahi yaylaları sevdim Şevket amca ama yani ben en çok bu evi beğendim ya.
Bizim dünürler herhalde pek beğenmedi ki gelmediler bu akşam. <laughs>
Reis babacığım, bu ev kaç yıllık?
üç yüz yıl. Ha ben kendimi bildim bileli bu ev böyle eskidir de. Ben bu evde doğdum, bu evde büyüdüm. Bu evde benim ne maceralarım vardır, ne hikayelerim vardır. Oo.
O zaman bize bir hikaye anlatsana.
Ya ne?
Ya hayır İsmail, ona hikaye anlattırılmaz.
Sen konuşma. Elif, kımıldama oradan hiçbir yere. Hikaye bitinceye kadar orada oturacaksın, anladın mı? Haydi bakalım, şimdi anlatacağım. Geldiniz bu gece. Kıssadan hisse var hepinize. Kulak verin, dinleyin. Dertlere derman var bu gece. Ha bu yaylalarda Karakanculu derler. Bir canavar yaşarmış.
Gördün mü?
Duydun mu?
Duydum.
İsmail. Hı. Aslında bu Kaçkarlarda yaşarmış da kış gelip de kapıya dayandı mı ininden çıkıp düzlüğe inermiş. Gece demeden, gündüz demeden dolaşırmış. Ha bunun karşısına bu yaylalarda çıkanın vay haline. Bir siyah postun altında dolaşırmış. Yüzü gecelerden karaymış. Ha gözlerini şöyle bir belirtip de baktı mı, bir Allah'ın kulu yerinden kımıldayamazmış. Gece demeden, gündüz demeden ha bu yaylalarda dolaşırmış. Biri karşısına çıktı mı ona şöyle sorarmış. Benim adım Kara Kancula. Ha seninki nedir? Bu Kara Kancula'dan kurtulmanın tek yolu sorduğu bütün sorulara cevap vermekmiş. Ama her cevabının başına bir kara kelimesi ekleyeceksin. Ha mesela o sana sordu mu, senin adın nedir diye?
Mete.
Karamete diyeceksin. Ha. Yemeklerde ne yersin dedi mi ne diyeceksin? Kara lahana diyeceksin.
Ha ne içersin diye sordum ne diyeceksin? Kara turbun suyunu diyeceksin. Hangi mahalleden gelirsin diye sordum ne diyeceksin? Hı? Kara mahalleden diyeceksin. Ha bu kara kelimesini bir kullanma. Ha bu kara kancaroz o kocaman ağzını açıp diye adamı yutarmış. Ha bu yaylalarda gece dışarıya çıkmak mangal gibi yürek ister. Yetmez. Ha bir de bu hikayeyi bilmek ister. O da yetmez. Kürkten fistan, yünden çorap ister. Yoksa bunlar çıkmayacaksın dışarı. Ha bu hikayeyi bilmiyorsan saklanacaksın. Anladın mı İsmail?
Anladım.
Haydi bakalım. İyi geceler o zaman. <laughs>
Zeynep.
Hı.
Biz bugün burada kalmayacağız değil mi hayatım?
Tabii ki de kalacağız Fatih.
Niye?
Ne demek niye?
Yani ne, bizimkilerin haberi var mı?
Var tabii ki canım.
Ha var.
Sen korktun mu ya?
Ne? Niye korkayım canım?
Yani korkulacak bir şey yok.
Tabii canım.
Bu kara koncular denen şey aslında kara kış. Kışın buralar çok soğuk oluyor.
Hı.
Çocuklar o sokaklarda oyuna dalıp böyle eve gitmeyi unutmasınlar diye uydurmuşlar işte yani.
Winter is coming yani.
Ha, aynen öyle.
Tabii canım bu. Çocuklar işte kandırmak için uydurulmuş şeyler canım. Neye inanayım yani?
Yani.
Zeynep.
Hı.
Sizde tuvalet nerede?
Fatih aşağıda, solda, dışarıda. Yani ahırın karşısında işte.
Dışarıda mı tuvalet?
E, yayla evindeyiz Fatih. Nerede olacak tuvalet? Ha, ama ışığı bozuk. Ya giderken yanınıza el feneri almayı unutmayın.
Ha benim tuvaletim yok zaten.
E ne soruyorsun o zaman?
Ee, başka hikaye yok mu?
Olmaz mı? Var tabii. Hele bir tane var ki Kara Bekir hikayesi.
Yok, ben daha fazla dayanamayacağım.
Ha?
Su.
<laughs>
Mete. Mete. Mete.
Hı, ne oldu ya?
Tuvaletin var mı?
Yok, benim tuvaletim tuvaletim yok.
Orhan. Orhan.
Hı.
Çişin geldi mi?
Neyim geldi?
Lan çişin çişin.
Yok enişte, ben hallettim o işi ya.
Vallahi mı? Ben halledemedim ya, patlamak üzereyim. Ya hadi biriniz benimle gelin.
Ya Fatih, sen korkuyor musun ya?
Ya ne korkacağım be? Tuvalet uçurumun dibinde ya düşsem?
Ben mi tutacağım seni?
En azından haber verirsin birilerine. Allah Allah.
Ya enişte uykumuzun içine ettin ha.
Başlayacağım şimdi. Ben tek gidiyorum o zaman.
Hı.
Tam tek gidiyorum. Bari arkamdan bakın. Ben gidiyorum. Gidiyorum ben.
Enişte.
Ha geliyor musun? Doğru. Işık da yoktu. Lan Fatih. İçersen o kadar çayları olacağı bu. Lan evler güzel, hoş da. Adam yataktan tuvalete gidene kadar altına işer. Nerede bu yer? Allah! Bu burası mı? Tövbe yarabbi. Nasıl bir yer lan burası? Allah'ım yarabbim. Lan tuvalet nerede? O ses neydi? Kim var orada? Kim var orada? Bakın! Allah! Lan! Allah! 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 Lan! Nesin sen? Nesin?
Ben Kara Goncula.
Ne?
Kara Goncula. Sen kimsin?
Şey, fa, ka, ka, Kara Fatih.
Nereden gelirsin?
Kara Mür.
Nereye gidersin?
Kara Mürsel.
Ne yersin?
Kara Dut.
Ne içersin?
K- Kara Dut. Suyu.
Neden geldin buraya?
Şey, ben Kara Zeynep, Kara Zeynep için, Kara Zeynep yüzünden geldim.
Sevdalı mısın ona?
Evet, evet sevdalıyım. Kara sevdalıyım, kapkara sevdalıyım Gonculus Karabey.
Ya Fatih. Sen bana kara sevdalı mısın? Yerim seni. Ya, suratını görmeniz lazım.
Bitti mi? Bitti mi? Eğlendiniz mi? Güldünüz mü?
Kızdın mı?
Tamam, çıkabilirsiniz.
Hadi sen de gel.
Hayır, ben sonra geleceğim, çıkabilirsiniz.
Niye?
Çünkü buraya çişimi yapmaya gelmiştim.
Buraya mı Fatih?
Hayır, tuvalete.
Hadi.